Sevgili yarışseverler, Ganyan Analiz programına hoş geldiniz. Bugün dokuz Mayıs iki bin yirmi üç Salı, Kocaeli sekiz koşulu yarış programıyla Erman Bozyaka ve Volkan Özger'le birlikte ben Deniz Barbaros Siral sizlere e, koşuları dilimiz döndüğünce yorumlamaya çalışacağız. Birinci koşuyla başlayalım. E, boş koşuyu da yorumlayalım kısaca. Belki birinci dörtlü ganyan oynamak isteyen e, yarışseverlerimiz olabilir. Bahis oynamak isteyen yarışseverlerimiz olabilir. Onlara da yardımcı olmak anlamında birinci koşuyla başlayalım. bin iki yüz metre kum pistte dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarına mahsus şartlı üç mücadele. Kimle başlayalım?
Erman'la başlayalım.
Erman'la başlayalım. Peki, buyur Erman.
Tamam. İlk, e, birinci boş koşuda ilk şans ismi ben dört numaralı Kaptan Fest'e veriyorum. E, daha sonra bir numaralı Atiba, iki numaralı e, Soner Bey, beş numaralı Magic Rock ve üç numaralı Star of Boss diyorum.
dört, bir, iki, üç,
dört, bir, iki, üç, beş.
beş. dört, bir, iki, üç, beş sıralaması geldi. Erman Bozyaka'dan. Peki Volkan?
Ee, Ben buraya mesafenin en iyi atı olan Magic Rock'la başlayacağım. Önde giden süratli tempoda gidecek atları avlayabilir. Sonrasında ise e, Captain Fest diyeceğim. Çok hazır giriyor. Bir marshmallow yavrusu. Sanırım bu el değiştirmiş. Volkan abideydi bu at. Ama şu an Sedat Demir'i gözüküyor.
Hı hı.
Hayırlısı olsun. İkinci sıradan Captain Fest'i diyeceğim. Son olarak da çok formda olan Atiba'yı verip bu ayağı kapatacağım.
Bu koşuyu.
Pardon, bu koşuyu.
Alışkanlık olmuş. Bu geçen dün, dünkü yayınımızda mı, ondan önceki günkü yayınımızda mı demiştim ya boş koşu yok diye. Beni dinledi T J K, boş koşu koydu bir tane, <laughs> iki tane hatta.
Hı hı.
Peki ben de burada sıralamamı hızlıca vereyim sizlere sevgili yarışseverler. Benim burada iki atı öncelikle önereceğim ben. altı numaralı Master Queen ve iki numaralı Soner Bey benim burada öncelikle önereceğim safkanlar. Daha sonra dört numaralı Captain Fest, üç numaralı Star of Boss ve beş numaralı Magic Rock diyeceğim. Bu koşunun sürprizini, bana göre sürpriz, yarın, e, bugün belki de favori çıkabilir ama bana göre sürprizi bir numaralı Atiba olacak. Geçiyoruz günün ikinci koşusuna, iki bin metre kum pistte dört yaşlı Arap safkanlarına mahsus şartlı beş mücadele.
Bir numaralı Pişmana ve iki numaralı Müslüm Başkan benim burada ayırt edemediğim isimler. bir ve iki e, ayrımsız kuponları yazılması gerek diye düşünüyorum. E, bunların tek rakibi üç numaralı Can Yurt diyorum.
bir iki öncelikli, rakipleri de üç dedik.
Evet.
Peki Volkan?
Ee, ben burada ilk ayaktan çift oynayacağım. Ee, ilk ayak bir beş, arkası bir. Pişman Ağa ben de en önde. Sonra iki ile üç geliyor. Ama Pişman Ağa'ya çift alacağım. Onu da şimdiden söyleyeyim. En sevdiğim oyun çiftedir altılı ganyandan sonra.
Bir numara öncelikli, bir numara öncelikli iki, iki üç rakipleri dedi Volkan.
Pişman Ağa bende öncelikli. Sonrasında iki üç.
Ben de burada bir numaralı Pişman Ağa'yı, e, grup koşuda da bir tabelası var. Daha sonra kazandı. Şimdi pek varlık e, gösteremedi ancak kumunun daha başarılı olduğunu e, söyleyebilirim. Bir numaralı Pişman Ağa benim açımdan bankodur. Dörtlü ganyan oyunlarınıza, yedili plase oyunlarınıza banko olarak öneriyorum. Bir numaralı Pişman Ağa'yı. Geçiyoruz günün üçüncü koşusuna, altılı ganyanın ilk ayağına. bin beş yüz metre kum pistte dört ve yukarı yaşlı dişi İngiliz safkanlarına mahsus handikap on beş mücadele.
En baştan Best of Fatoş söyleyelim de e, yarışseverler şaşırmasın. Yine bizim grubumuzun aldığı bir karar doğrultusundaki biliyordur dinleyenler. E, dört günlük bir aradan, da ara da demeyelim artık. Üstündeki ter bile kurumadan e, at bir daha start alacak. Bizim kuponlarda hiçbirimizde altı numaralı Best of Fatoş olmayacak. Ama gelirse kendileri tutuyorsa tabii ki de e, yarışseverler yazabilir. E, biz de Best of Fatoş koşmayacak. Onu en baştan belirtelim. E, favorim dört numara Another Love, iki numaralı Anna Harita, e, bir numaralı Özay Suzanna, üç numaralı Anadolu Aşığı. Buranın bombasını sekiz numaralı Prenses Küve'den bekliyorum.
dört iki bir üç öncelikli sekiz numaralı Prenses Küve'de buranın bombası dedi Erman. Peki Volkan?
Erman'ın bütün dediklerine katılıyorum. Sıralama, sıralamasıyla aynı şekilde. beş numarayı da ekliyorum. Burayı kapatıyorum.
dört iki bir üç sekiz beş mi dedik?
Evet.
Evet.
Peki. Ben de burada sizlere küçük ve misli kuponlar için sürpriz bir, e, tek vermek istiyorum sevgili yarışseverler. Erman ve Volkan'ın da kuponlarında bulundurdukları sekiz numaralı Prenses Kuve'yi küçük ve misli kuponlar için tek önereceğim. At yazmak isteyenler, burada tek yazmak istemeyen dostlar için iki numaralı Anna Henrietta ve daha sonra sürprizde de bir numaralı Özay Suzana'yı önereceğim. Ve geçiyoruz günün dördüncü koşusuna. bin sekiz yüz metre kum pistte dört ve yukarı yaşlı dişi Arap safkanlarına mahsus şartlı dört mücadele. Bu arada apranti yarışı olduğunu da hatırlatayım. Y bir sınıfındaki aprantilere mahsus bir yarış.
Belki Kocaeli'deki en zor ayak diyebilirim. Hem e, apranti yarışı olması e, hem de birbirine denk atların da start alışı bu işimizi bayağı zorlaştırıyor. Ben ilk şanslı ismi e, on bir numaralı Esti Geçti'ye veriyorum. sekiz yaşında Tani Yiğitlerin atı. Ama ne de olsa bu grupta her zaman söz sahibi olabilecek kalitede. E, rakip olarak üç numaralı Gurbet Ateşi. Yine bir tane Yiğitlerin e, gizli ekürleri. bir numaralı Altın Zele. dört numaralı üç Güzel. Ve diğer ekürler olan beş numaralı Bal Melda diyorum.
Öncelik on bir, üç,
Evet. bir, dört, beş.
on bir, üç, bir, dört, beş sıralamasını verdi Erman burada bize. Volkan?
Evet. Şimdi burada gizli kürü dedi e, Erman. Doğru, gizli kürü. Hepsi tayinliklerin atı ama birisi e, Kocaeli ekibinin atı, birisi İstanbul ekibinin atı.
Hatta on numara da var.
E,
Son Başak.
evet.
On...
Onlar, onlar yani on ile on bir Kocaeli ekibinin atı. üç numarası İstanbul ekibinin atı.
Hı hı. Hı hı.
E, ben e,
Onlar bakıyor ama sonuç itibariyle aynı kişinin. Neyse. Ben benim çok benim çok tasvip etmediğim şeyler bunlar da onun için çok fazla yorum yapmayacağım.
tab, tabii tabii ama
Buyur Volkan.
yani o aslında o, bu yapılan şey, yani niye ayrı koşuyorlar onu bilmiyorum. Onların kendi tercihleri. Mevlüt Bey'in kendi tercihi. Ben Gurbet Ateşi'ne yakınım. Gurbet Ateşi'ne yakın olmamın sebebi e, benim çok sevdiğim abim bakıyor. Seyisliğini yapıyor. Çok da güzel bakıyor. E, at da çok formda. Yani ben Veli Efendi'ye gittiğimde bir çayını içerim. E, Ahmet abimin. Kısrağı da her zaman görürüm. At balık gibi olmuş durumda. E, benim ilk tercihim Gurbet Ateşi. Hep de zaten daha grup, üst, bu grubun çok çok üstünde gruplarla koştu zaten.
Tabii.
E, ben Gurbet Ateşi'ni ilk sıradan veriyorum. Sonrasında ise Esti Geçti. Gizli Ekürüsü'nü e, vereceğim. Daha sonrasında ise e, mesafenin çok çok iyi atı olan, çok gerilerde kalmış olan Cihan'ın Gülü'nü önereceğim. Son olarak da bir numaralı Altın Zele söyleyip burayı kapatacağım.
üç, on bir, iki, bir sıralamasını verdi Volkan Özger. Peki. Ben de burada günün dördüncü koşusunda sizlere bir banko önermek istiyorum sevgili yarışseverler. beş numaralı Balmelda benim için, benim kuponumda tek olacak. Günün dördüncü koşusunda. Ekürisi var Oyamer. Ekürisi ile birlikte değerlendirilebilir. beş numaralı Balmelda. Geçiyoruz günün beşinci koşusuna. bin iki yüz metre kum pistte üç yaşlı Safkan Araplara mahsus şartlı üç mücadele.
Güzel bir yarış olacak. Öncelikle hepsinin tabii ki ayakları düz bassın. Öncelikle sağlıklı. Hepsi e, yarışı bitirsinler. Bir numaralı Yüce Kızı öncelikle favori e, görüyorum. Turbo Yücelay yavrusu. Gülsen Soyupaklar'ın gayet de kaliteli bir isim. E, iki numaralı e, Hindi Kuş, dört numaralı Nat- Natürel ve üç numaralı Tekford Cihangir diyerek bayağı dört hafta geçiyorum.
bir iki dört üç sıralaması geldi Erman'dan.
Evet.
Volkan. <clears throat>
Şimdi burayı e, ben de bir, iki, üç, dört geçeceğim ama benim kendimce bir sıralamam var. Ben de iki numaralı Hindu Kuş diğer üçüne göre bir adım önde. E, yaptığı derece olsun, son galobunda çok daha benim bana keyif verdi galobunda da. E, derece olarak da bir tık daha iyi diğerlerine göre. E, ilk sıradan Hindi Kuş'u vereceğim. Sonrasında ise e, Natural, bir numaralı Yüce Kız ve üç numaralı Tekbort Cihangir deyip burayı kapatacağım.
iki dört bir üç sıralaması geldi Volkan'dan da. Ben de burada iki atı öncelikli sizlere önermek istiyorum sevgili yarışseverler. Bir numaralı Yüce Kız ve üç numaralı Tekford Cihangir benim için öncelikli değerlendirilmesini tavsiye edeceğim safkanlar. Daha sonra yeri olan dostlar dört numaralı Natural'i değerlendirebilirler. Buranın sürprizi bana göre iki numaralı Hindikuş'tan gelebilir. Geçiyoruz günün altıncı koşusuna bin yüz metre kum pistte iki yaşlı İngiliz safkanlarına mahsus maiden mücadele.
Burada iki at ayıramamıştım ama e, daha sonra yarışlarını seyrettiğimde yedi numaralı Şero Nene'yi e, günün bankosu olarak yazmaya karar verdim. Çünkü bir numara e, ilk yarışında bir tereddüt, tereddütlü çıkış sergiledi. E, bu da beni işin açıkçası Şero Nene'yi e, Şero Nene'yi tek atmaya zorladı bir nevi. Benim kuponumda Şero Nene e, günün bankosu. Eğer banko yazmak istemeyenlere ilk e, rakip olarak bir numaralı Bay Jesse diyorum. Ama Şero Nene benim e, bir tık önümde. Diğer atlar.
yedi numaralı Şeronen'e kuponumda tek olacak.
Günün bankosu.
Günün bankosu dedi e, Erman. Ancak at yazmak isteyenler bir numaralı Bay Jesse'yi de değerlendirebilirler dedi. Peki Volkan.
Evet. Bence günün en zor yarışı bu yarış. Ee, yani bütün at sahipleri çok iyi at sahibi. Atları da iyi bakan at sahipleri. E, atlarının hepsinin orijinleri fevkalade iyi. Native Khan, Mendip, Smart Robin, Süper Seviye, Presente Perfect, General Quartz, Run and Hide. Ben bu Run Away Hide'dan çok umutluyum. Önde çok kaçacak süratli tempo yeni, yeni Yanılguşkamız olabilir diye düşünüyorum. Yanılguşka'nın boşluğunu doldurabilir diye düşünüyorum. O yüzden ben burayı haş diyeceğim. Keyiflice bir yarış izleyeceğim.
Peki. Sıralama vermek ister misin yarışseverlerimiz?
Yok, sıralama vermiyorum. Hepsi.
Hepsi birbirine denk. Peki.
Aynen.
Hepsi dedi Volkan. Benim de burada sıralamam, ben burada yine iki atı öncelikle önereceğim sizlere sevgili yarışseverler. İkisi de ilk defa koşuyor. Özellikle üç numaralı Stormy pedigrisini gerçekten çok beğendim. Sizlere uzun uzun pedigri anlatıp başınızı ağrıtmak, sıkmak istemiyorum ama pedigrisini gerçekten çok beğendim. Yeterli de hazırlıkları var. üç numaralı Stormy ve altı numaralı Galadran. Onun da pedigrisini çok beğendim. Öncelikli önerebileceğim iki safkan. Daha sonra yedi numaralı Şeronene ve dört numaralı Tarquinio diyeceğim. Bu koşunun belki bugün favori çıkabilir ama yine söylüyorum, bana göre sürprizi bir numaralı Bay Jesse olacak. Geçiyoruz günün yedinci koşusuna. bin dört yüz metre kum pistte üç yaşlı safkan İngilizlere mahsus şartlı dört mücadele.
İlk şansı e, son yarışında son dört yüze kadar ön grubu güzelce yakın takip edip tam yarışı kazandığım an geçildim diyen e, bir boy farkla iki numaralı Masta veriyorum. E, ikinci e, rakip olarak beş numaralı Centaurus. Üçüncü rakip olarak bir numaralı Atlıkaya. Dördüncü, dördüncü rakip üç numaralı Junior West ve yedi numaralı Topaç Selahattin diyorum. Ama ilk favorim iki numaralı. Bu sefer kazanı, kazanabileceğine inandım. iki numaralı Mast benim bu atların e, bir tık önünde görüyorum.
iki beş bir üç yedi.
iki beş, bir üç, bomba yedi.
iki beş bir üç bomba yedi dedi Erman. Peki Volkan.
Ben atla çok uyumlu olduğunu düşündüğüm, zaten dört kere verip üç kere kazanan Levent Taptık'la Atlıkaya'yı günün bankosu olarak görüyorum.
Günün yedinci koşusunda Kocaeli'de Banko geldi. Volkan Özger'den bir numaralı Atlıkaya Banko dedi. Benim sıralamamda bir numaralı Atlıkaya ve iki numaralı Mast öncelikli kuponlarda bulundurulması gerektiğini e, düşünüyorum. Daha sonra beş numaralı Centaurus ve altı numaralı Zafira diyeceğim. Bu koşunun sürprizini dört numaralı The Icon'dan bekliyorum. Geçiyoruz günün sekizinci ve son koşusuna. bin sekiz yüz metre kum pistte dört yaşlı Arap safkanlarına mahsus şartlı on dokuz maiden mücadele.
Ben burada e, bir türlü kendini tabii ki e, zor bir ayak da bir türlü sıkıntısı var, onu da bilmiyorum. İlk şanslı ismi üç numaralı Mondiş'e veriyorum.
E, rakip olarak bir numaralı Ön Taç ve beş numaralı Bir Şimşek arasında. üç atın e, arasında görüyorum. Tabii ki çok e, sürpriz arayanlar, yani çok sürpriz olmaz da e, iki numaralı Uluberk, dört numaralı Bahçenin Ateşi diyorum. Ama üç, beş öncelikle.
üç, bir, beş öncelikli, iki ve
iki ve dört
dört
rakipleri.
rakip olarak değerlendirilebilir. Ayrıca dördün de ekürü avantajı da var zaten. sekiz numaralı Gürleyen Ateş'te ekürü.
Evet.
Peki Volkan?
Şimdi ben bu yarışın içinden biraz çıkamadım. Biraz sağ sola eşi dostlar dedim. Yani kim, nerede, nasıl, ne durumda bir öğreneyim dedim. Aslında bir şimşeği çok iyi durumda olduklarını söylüyor ama bende olmayacak. beş gün arayla koşacağı için. Ee, bir şimşeği çıkarttıktan sonra e, ben iki farklı e, telefon görüşmesinin sonucunda bir taraftan ön taçın çok önde olduğunu duydum. Çok iyi formda olduğunu duydum. Zaten son yarışları da dört üç, dört iki çok başarılı. İlk sırada onu vereceğim. Sonrasında ise bir Ali Yıldız'ın bindiği Mertova var. Çok gerilerde kalmış bugün için ama atın form durumunun çok iyi olduğunu söylediler. Ee, arkasından on biri söyleyeceğim. Sonrasında ise iki üç dört diyeceğim. Burayı kapatacağım.
bir, on bir, iki, üç, dört.
Ben de
Hı.
ben de bir şey söyleyeceğim. Ee, şimdi Volkan'ın uyarısıyla ben de şimdi gördüm.
Buyur abi.
beş numaralı Bir Şimşek'i ben de çıkarıyorum. üç ve bir.
Yani burası Arap yarışı olduğu için hani Araplar biraz daha dayanıklı.
beş, beş gün
Bilmiyorum, istersen çıkar mı?
yok, dayanıklı olsa da olmasa, yani tabii ki dayanıklı, Arap daha dayanıklı İngiliz'e göre. Ee, sonuçta da onlara göre.
Benim için ben, be- benim için İngilizlerde geçerli o kural. Çünkü ben benim burada favorim mesela dört gün önce koştu.
Yani yine de e, ne olursa olsun e, ben beş numara e, kendi kuponuma yazmayacağım. En azından bir duruş sergileyelim.
Peki.
En azından bir şey olsun diyorum. E, yani buradan bir sesimiz umarım duyulur. Yani sonuçta onlar canlı, ne olursa olsun.
Peki. O zaman ben de sonda beş numaralı bir şimşeği tek. <laughs> Genelde kuponlardan çıkan atlar gelir çünkü.
Aynen.
<laughs> Peki hızlı hızlı ben de sıralamamı sizlerle paylaşayım sevgili yarışseverler. Günü de bu şekilde kapatmış olalım.
Ekürü avantajlı yedi numaralı Faryalı, on dört numaralı Belgabat ve altı numaralı Dorukan Bey benim, e, öncelikli olarak, e, önereceğim safkanlar. Daha sonra beş numaralı Bir Şimşek, iki numaralı Uluberk, bir numaralı Öntaç ve dört numaralı yine ekürü avantajlı Behçet'in Ateşi diyeceğim. Bu koşuda sürprizi üç numaralı Mondiş'ten bekliyorum. Dedikten sonra dokuz Mayıs iki bin yirmi üç Salı Kocaeli programını da dilimiz döndüğünce yorumlamaya çalıştık. Son olarak yine sözü, e, dostlarıma verip programı yavaş yavaş kapatacağız. Erman buyur, ne söylemek istiyorsun yarışsever dostlarımıza?
Her zaman, her zaman dediğim gibi yarış severlere yani bütçeyi kesinlikle aşmadan tatlı tatlı kuponlar yapıp tatlı tatlı ikramiyeler kazanırsınız. Herkese bol şans diyorum.
Peki Volkan.
Ee, biraz uzun tutacağım. Şimdi evet, altılı tutturamıyoruz. Kuponlarımız şablon olarak e, aynı kupona sığmıyor. Bir yerden yatıyoruz. Bir şekilde oluyor bazı şeyler ama çok isabetli yorumlarla çok iyi atları en ön sıralardan verebiliyoruz. Ee, bunu da zaman zaman sen e, kısa short videolarıyla zaten paylaşacaksın Barbaros. E, takip ettiğimiz atları e, yakaladığımızda doğru yerlerde, doğru zamanlarda zaten içeriye bir şekilde attırıyoruz. Çünkü emek harcıyoruz, zaman harcıyoruz, takip ediyoruz. İnşallah bunun hepsini bir şablonda e, kısa zamanda bir araya getirip güzel bir altılı yakalayıp grup olarak bizi izleyenleri, dinleyenleri, takip edenleri de mutlu edeceğimizi düşünüyorum. Ama bu değildir ki sanırım bizim de kendimizi düzeltmemiz gereken şeyler var. Ee, biraz daha çifte sıralı ikili oyunları gün içinde güncel olarak verebiliriz. Zamanımız yettiğince işimizden kalan zamanlarda diye düşünüyorum. Bunu da yapmaya çalışalım. Kendimize öyle öz eleştiri olsun. Herkese sevgiler, saygılar diliyorum.
Peki Ganyan Analiz programından bugünlük de bu kadar sevgili yarışseverler. Bir sonraki yarış programında görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın.